Arkadaşlar. Hüptrik aldım. Balon aldım. Balon. Balon. Balonu şişireceğim. Bunu birazcık buzdolabına bekleteceğim. Normalde donmuş hüptrik alacaktım yani bunun donmuşu. Ama bitmiş yani. Tamamı donmuş. O yüzden buzdolabına koyacağım. Birazcık bekleteceğim. Şimdi balonumuzu şişirelim. Balon. Ay. Görünüyorumdur inşallah. Su dolduracağım ha. Ama çok küçük. Çünkü oynamışsınız.
Ama başı. Ama jikaya. Ama jika başı. Tam böyle haşemine. Yek eleman ki çay ki pişkili kızan dükkanı soramış. Ama başı. Ama avacı reva diçe ez bir dilek ez ez xelas dikim.
Ağla örümcek. Yok, örümceği görmeniz lazım. Balonu koyak şuraya da. Örümceği görmeniz lazım. Ben. İşte Allah üstüme. Görüyorsunuz mu? Örümceği. Yok. Balonla birazcık oynayalım. Slime'ımı video çektim ve kabı kayboldu bu. Şimdi de üst kabı kayboldu. Slime'ım mahvoldu. 30 işte böyle kaç bir hafta bir aydır falan bu bende. Ya tam üstümde patlıyormuş ama çok küçük patlamaz. Şimdi atıyorum, inşallah patlamaz. Patlamazsa kanala abone oluyorsunuz. Patlamazsa bak. Söz verin.
Patlamadı. Kanala abone oluyorsunuz. Şimdi flash açık olduğu için yakınlaştırıyorum, bakalım hangi renk çıkacak.
Ama bak mama ama
Burada şu anlık böyle pembe diye gelmiştim. Işık vurunca mor görünüyor. Bu arada kanala abone oldunuz mu? Oy. Su aktı galiba. Bli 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 bli. Diyarbakır yoluna, Diyarbakır yoluna, toydum düştüm toluna, toydum düştüm toluna. Arkadaşlar bu arada ben 2017 doğumluyum. 2017 doğumluyum. Bir de bakın ne güzel dönüyor. Bir de 28 Haziran'da, 28 Haziran doğum günüm. Hatta Diyarbakırlıyım. Diyarbakır yoluna, Diyarbakır yoluna, doydum düştüm toluna, doydum düştüm toluna, delalim delal. Tite parmağımı doluyor. Niye bekliyorsun hüptiriyi diye sorarsanız, hüptirik buzdolabında biraz donmasını bekliyorum. Bu arada arkadaşlar, oha! Arkadaşlar siz şimdi sanacaksınız ki sen sadece hüptiriyi denemek için video yapıyorsun diye düşünürseniz hayır. Aslında bir gün vlog.
Sanki bu bahçe çiçeği.
Oh, kafama burada. Arkadaşlar Wednesday botları nasıl? Hava güneşli ama. Pito, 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 pito. Siz kanala abone olmadınız mı? O zaman terlik geliyor. Kıya. Kıya. Bakalım donmuş bu. Ay çok iyi görünüyor böyle ışık vurunca. Bakalım donmuş mu? Donmamış ama buz gibi. Bekleyemeyeceğim donmasına. Fışkırmadı bu sefer. Onu çöpe atacağım.
Çok kibarsınız. Nasıl ince, nasıl hocam, nasıl ince, kolay gelsin. Bana o da çiz.
Ne kadar çok insan.
Gidiyorlar.
Hocam saçımı kesmeye gidiyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Müslümaniyette de nasılmış biliyor musun?
Yavaş yürü işte.
Müslümaniyette nasılmış biliyor musun? Tamam. Tam kocama dikkat et. Hadi kolay gelsin. Seviyorum seni.
Arkadaşlar birazcık da geniş size bir şey göstereceğim.
Valla.
Arkadaşlar
Abla çamaşır suyu yaptım bugün.
tavana moj mojum yapıştı.
Çamaşır suyu yaptım, sidikliyle de sildim. Bulaşık deterjanıyla yaptım.
Bakın moj moj.
Hepsiyle yaptım o kadar çıktı.
Görüyor musunuz?
Ne yapacağız şimdi ya?
Ya çok seviyorum ama.
Ne yapacağız?
Asıl derim, kolonya ile demek.
Bana şimdi lazım.
Bak söylüyorum. 20-25 güne kadar, tamam mı?
Kolonya alıp geleyim mi?
Zaman da veriyorum.
Bana çıkalım depodan
Tamam. Bu ortak da olabilir. Bir şekilde haneye para gelir. Tamam mı? Bu işte.
Arkadaşlar şu an kendimi aynadan görüyorum. Bakın. Ayna.
İş bağlı. Nazar kime değse değil, kısmetin bağlı.
Ama sana
Kısmet nazar kime değer
Şu an bir şey oldu.
bak şöyle bir şey söyleyeyim mi?
biliyor musun?
Anam dur, kapkaranlık
Nazar işleri düz giden insanlara
Ya ben öyle
görünüyorum.
değer.
şeylere inanmam ama biri tarafından ne bileyim böyle beddua almışsın ya.
Şu an çok karanlık görüyorum.
Bir beddua almışsın yani hayatında sen.
Ay ne oldu lan?
Allah'ım yarabbim. Kime ne yapmış?
Oynayalım mı?
Koskoca bedduayı nasıl def edeceğiz başımızdan?
Dengede durmak lazım.
Mecbur sadaka vereceğiz.
Hadi hadi hadi. Hadi. Ya düşmeyeceksin. Telefon gitti.
Son zamanlarda
Lan kırıldı mı?
annemde de
Bakalım. Kırıldıysa bana çok kızarlar. Şimdi sileceğiz arkadaşlar. Telefonu. Sileceğiz bakalım o kırık mıymış? Sil sil sil. Sil sil. Sildik arkadaşlar. Kırık mıymış? Değilmiş. Hadi oynamaya devam.
değiştiriyor, beni konuşuyor, bilmem ne yapıyor. Yani bununla alakalı aman olmasa da olur artık.
Aha aha.
Sağlığına böyle bir iş yapmam lazım.
Ya düşme lütfen lütfen. Tamam.
Ama hep yüzü öyle kadın suçu, kadın suçu.
Ara bize.
Valla bir şey olsa gitse
Suçlu aramıyor.
Şimdi birilerini
yağlasa da işi yok.
Bizim işler nasıl biliyor musun?
korkut.
Bizim işler, bugün senin ödemen var ya, kesinlikle iş yapmam lazım.
Necla abla. Yakala.
Çıkayım buradan şunu
Demedim. Görünmüş.
Ne zaman o işi unutuyorsun, o zaman iş yapıyorsun.
Tamam,
Siz yakalayın bari.
mağazaya para. Arkadaşlar sizin gideriniz var. Evinizin kirası var.
Demedim.
Benim eleman duruyor para. Elektrik para. Stopaj para. Muhasebecisi para. Muhasebecisi para. Bizim ne biliyor musun?
Başka geniş alanlarda oynayacağız.
Sizin gibi hem şahsi giderimizden fazla bir de bizim kendi yok.
Biliyor musun?
Hadi gelin.
Tam yok.
Hoppala şuraya geçtik.
Burada da boyandı.
Ay. Hoppala. Seviyormuş beni külahına. Manifest. Manifest, manifest. Yapıyoruz kızlar.
Aldım ya neyden kaynaklı?
Manifest. Bizi cash, cash, cash. Arkadaşlar normalde şey yapardım, video izlerdim ama vlog çektiğim için telefondan çektiğim için video izlesem videoyu çekemem vlog.
Bir iş yerim var. Bir mesela var bana göre zengin. Şimdi ben para basıyorum. Neyse millet çalışıyor ben para basıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
İlk vlogum bu arada.
Malla bağlantısı söyleyeyim. Sen emlakçı olamayacak kadar hak kaybedersin.
Çok erken çektim. Yakında şey gelecektir.
Tamam.
Yakında şey gelecek.
Bu bir şey demedim. Çok güzel bir şey.
Ev vlogu.
Hep ticaret sen emlakçı değilsin ki
Çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey.
Ve belki de
Sen emlakçı olamayacak kadar güzel bir şey.
hani ailemi tanıyalım videosunda Efekan'ı görmüştünüz ya. Efekan'ın
Ben
belki de yeni arkadaşlarını görürsünüz.
evde hayat.
Hani Efekan'ın Ahmetcan diye bir arkadaşı yoktu ya. Ama belki olabilir. Belki de satılmış diye bir arkadaşı olabilir. Belki Sıdıka. Yani bilmiyoruz öyle. Ama bir tane kaynana versiyonumuz çıkacak. O versiyonu izlemeyi asla unutmayın. Unutmayın. Ne oldu, korktum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ha? İyi misiniz de? İyi misiniz diyorsunuz lan bana? Hayırdır lan? Kafamı vurarsam kaybederim. Oh, vurdum, kaybettim. Bir daha. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bir tane duvar bulacağız. Oyunumuz olarak. Hani anam uçacak. Şöyle nasıl göstereyim. Görüyor musunuz şu kare kağıtları?
Bu kare ya böyle bir tane duvarın üstünde yapıp denge tutmaya çalışıyorlar ya, onu deneyeceğiz. Hangi duvarda yapalım? Buradaki duvarda yapacağız. Duracak mı bakalım. Buradayım ben de. Olmadı, bir daha deniyoruz. Şimdi. Ya olmadı, bu sefer tam yapacağım. Bir dakika. Dur, olmadı, tam yapamadım. Olmuyor.